Bir tane helikopter ayarlasaydınız bari ya.
Mert abi TOW mu oynuyorsun?
No.
on beş dakikada bitecek mesela.
I, <laughs> I will not play T O W. Tugay bize helikopter ayarla ya.
Sen bana
Hainsin Medtürk.
Ben senin...
Emre abi yavaş. Yavaş.
Hoppa.
Abi düşeceğin araban. Aşağı at abi radyoyu şuraya bir.
Bunun içine atacağım ya direkt.
At at. Burası değil mi lan?
Ben buraya atmıştım. Mert abi gelen geçen vurmuştu.
Aşağı değil la, yukarı koy. Sis, sisli birazcık, çok göremeyebiliriz ya. Dolduruyorum. Biri bakıyor değil mi bu arada? Baksın biri ya.
Ben kit değiştirip bakacağım abi.
Yok mu bir tank altına yatalım ya. Abi ben sana diyeyim, bunlar buraya gelemeyecek. Ha gördüm eli. iki yüz elli yedi çok uzak. İndirdi oraya. Kalkarken çakarsam da zor yani, çok uzak. Bembeyaz ekran görüyorum sadece.
Evet.
Şunun videosunu koysam kimse görmez yani.
Evet. <laughs>
Bir denedim.
Vurdum bu arada.
Vurdun vurdun. Helal.
Vurdum.
Yedi, yedi, Yedi.
ağzını sıçayım ya. Patlamadı.
Patlamadı. Düşer düşer o.
Düştü, düşer, düştü ama.
Düşüyor. Düştü lan.
Düştü.
Patladı mı?
Hayır.
Patlamadı.
Ha, onu kurtarırlar.
Ağaçın arkasında kaldı.
Orayı izleyin, iki yüz elli yedi. Onu tamir edip kalkar tekrar. Kör oldum koyayım var ya. ya.
Eli kalktı bu arada.
Evet.
Baktı mı?
iki yüz altmış.
Gördüm. De çok zor artık. Attım öyle. Zor.
Hadi.
Şimdi üzülecek.
Kaç? Çok uzak, çok uzak.
Üzüldü.
Kaç? iki K üstü.
Tam bizim bizim piyadenin üstü. Orada bir lat, hat, lat var.
Ha, loji var.
yedi.
Güm.
Patladı.
Aynen.
İnşallah doldur.
Bir tane loji patlattık.
Matturk patlattı.
Matturk.
The Matturk.
Bana niye hep Matturk demeye başladılar ya?
Kim diyor?
Herkes Matturk. Matturk ne yapıyorsun kral? Tekrar söyle bakalım.
M G.
Gördüm.
Hasiktir. iki yüz altmışta bir şey var.
Ha, sıkma sıkma.
Aman İp, ip
Ah be, yalıyor gidiyor ya. Nereye atıyorsun?
Helikopter, senin attığın helikoptere.
Ha.
O, onu hayatta vuramazsın. Bir tane mermi değsin ben, benden sana iki yüzlük şey.
Çok uzak ya.
Aa, M iki A üç. M, M on bir iki yüz elli sekiz.
yüz elli sekiz.
Ay, aynen üç değil.
iki yüz kırk yediye düştü. M on bir artı şey.
yüz kırk yedi.
Smokluyor kaçıyor.
Gördüm.
Smokluya kaçıyor.
Smoke'luyor kaçıyor.
Yiyecek birazdan.
Hadi.
yedi.
Çok güzel abi.
Dolduruyorum.
M iki A üç söylüyorum. iki yüz elli, iki yüz ellide.
M on bir oğlum o M on bir lan.
M iki A üç de var abi.
Onu görmedim. Aynı yolda mı?
iki yüz elli iki, yok, iki yüz elli iki, iki yüz elli üç. Aynı yolda değil, biraz daha ilerisinde yani.
iki yüz elli iki. Tamam bakıyorum.
Ha o ana yoldan gelecek o da o zaman.
Ana yolda.
iki yüz elli bulamadım ama.
Tam, tam şurada bir yerde. Attığım markta.
Bakıyorum. Heh, pat attılar ona.
Aha bak hat attı. Hat attı. Ha sağa kaçtı.
Ama kendisini göremiyorum.
Sağa gidiyor abi. Sağda. Sağda sağda smokladı bak. iki yüz elli altı.
Hah gördüm şimdi, şimdi gördüm. Bekle atıyorum. Çok zor, kısıtlı atış, kısıtlı görüş.
Çok zor kısıtlı.
yedi, yedi.
yedi.
Patladı.
Patladı be.
<laughs> Korum.
<laughs>
Korum lan. Ciciz.
Helal abi.
Helal.
G G.
O M on biri patlatamadım ha bu arada.
Haritada marka.
M on bire bakın.
M on bir yanıyor abi, patladı.
Y- yanıyordu.
Orada yani aynı yerde
Aynı yerde.
Aynı yer.
patlıyor.
Patla, patlamadı o.
Yanıyor şu an.
Patlatayım bir de. Atayım, ver bana.
Vur.
Tamam attım. Vaa patlamadı yine. Niye patlamıyor? Başka bir şey mi çarpıyor orada? Ağaç var.
Anlamıyorum. Ne ağacı vurmadın ki?
Patladı mı yoksa o?
Yanıyor şu an, üstünden duman atıyor.
Bir daha bakayım.
Yanlışlıkla şey yaptım.
Helikopter West'ten sağa doğru gidiyor.
Ha siktir, ağzımıza
iki yüz seksen.
Rakam rakam rakam. iki yüz seksen.
helikopter geliyor.
iki yüz seksen.
iki yüz seksen adada.
Gördüm. Adaya indiriyor. İndiriyor.
Adaya iniyor. Aa,
Lan be, benim
Bir şey mi?
Patladı burada.
kilim ya. Ben vuramadım. Neyse bizimkiler vurdu.
Vuramadım.
Bizimkiler vurdu. Yetişemedim. O M on bir hala patlatamadım bence.
M on patladı abi.
Ben de duman atıyor gözüküyor. Enkaz mı o şu an?
Enkaz o enkaz.
Enkaz.
Hı hı.
Ha tamam. Brady çok iyi patladı yalnız ha. Güzel atıştı o.
Evet abi eline sağlık.
Ağaçların arasından attım ha. Biraz şanstı ya. O kadar da mükemmel değilim. Yasin zortladı.
<laughs>
Ay, iki yüz kırktaki heli bizim mi? Değil galiba.
Bakayım.
Peki abi kim daha iyi tank oynuyor?
Aa patladı. Kendi kendine patladı.
Geçmiş olsun. Ne anlamadım.
Kim daha iyi tank <laughs> oynuyor dedim.
Ben. Tabii ki ben. Oğlum ben seni daha çok yendim ki zaten. Sen bunu biliyorsun. Bana sormana gerek yok ya.
Biliyor abi dedim.
Ve iki yani
Tankasına.
Aha.
bir ve bir ha.
Tank sesi, tank attım.
Tank attı.
Evet tank atışı doğru diyor. Görüş yok. Lan oraya gelmiş.
Helikopter yaklaşıyor iki yüz altmış.
Evet.
iki yüz altmış döndüm. Gördüm.
Adaya gidiyor.
Aynı yere gidiyor.
Şey adaya mı?
Hmm.
Adaya deneyecek.
Ha.
Vurdu.
yedi. Abi yine
Hayda.
Yedi.
patlamıyor. Hayret bir şey ya. Niye patlamıyor
Çaldı
Abi çaldı
oğlum bu?
kili valla.
çaldı çaldı vallahi ya.
Çaldı mı kili?
Çaldı.
Çalacak, çalacak. Bir tane daha vur abi.
Lan çalma lan. Oğlum bizim hakkımız ya. Ya koyayım ya.
İki yere doluymuş ya.
Kaç tane hem de ya. Be. Korum lan. Kim o B M P?
Abi.
Dur yazacağım.
B M P hediyeleri sal la nokta.
Desteğleri. Abi bizim hakkımızdı bu arada. Net ekmeğimizi çaldı ya. Ağzımızdan aldı ekmeği. Ha ben değil.
Yabancı o B M P.
Aynen.
Oğlum var ya bir de işin komiği vuruyorum. Niye tekte patlamıyorlar lan? Onlar tutuldu ama adaya gelecekler belli. Batı cephesinde yeni bir şey yok.
Evet.
Matarama Suko.
Aslında dürbüne bakanlar F O V doksana çekebilir ya.
Bir şey smokladı denizde.
Bir şey mi patladı denizde? Aa, B T R abi bizim abi bizim.
Smokladı.
B T R.
Ha bizim. Ona bir şey atıyor yalnız ha. Ne atıyor? Tank atıyor galiba ona.
Tank atıyor abi. Nereden attığını görmüyorum. Topunun geliş yönünü bulmak lazım.
Topunuzun ona bizim görüşümüz zor ya. Onu biri harbiden pinpoint şey yapması lazım.
Aynen.
Aha araç geldi.
Aa, araç geldi ha.
Şuraya. Gördüm.
Aynen. Lojistik abi.
Kamyon locu locu. Durdu. Ana yola çıksın öyle vuracağım.
Ana yola çıksın bin beş yüzde vururuz.
Durdu orada. Dur atıyorum ya.
Durdu. Sanırım hap atacaklar.
Lan lan oğlum yanından çekil lan. Bu manyak bu suya girdi. Patladı.
Lan ne oldu bana?
Atladı. Atladı.
Oğlum yanımda duruyorsun, götün, götün yandı
Aa.
Bekle basayım.
alevden. Aha.
Aha.
<laughs> Ne güzel dedim lan. Aa, lan oğlum, oğlum şeyden düşüyor.
Abi kayıyor.
Oğlum tut lan beni.
Şeyden düşüyor. Tut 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 lan tut tut düşüyor lan herif.
Tut beni.
<laughs> Ayağından tuttu ha.
Düştü. Heh.
<laughs> Abi mükemmel yakaladı ya. Tugay yakaladı lan seni.
Abi ya.
Tanklar bir yerde kapışıyor abi.
Bakıyorum.
Ee,
Yine aynı yerde hiç görüş yok ya. Bir, bir var ya, çok değil bir tık yaklaşsalar görürüz de.
aa buradalar ya, buradalar.
Nerede?
Bravo markalar.
Bravo.
Aynen.
Patlamıştım ben şu an tanka.
Tugay iyi misin?
Zaten
İyiyim ya. Kendime geldim.
İyi. O herif loji ile niye suya girdi ben onu anlamadım ha.
değil mi?
Ne yapmaya çalıştı? Aa.
Orada ufak bir shallow bir yer var. Oradan mı şöyle geçmeye mi çalıştı acaba?
Map çok büyük ya.
Evet.
yirmi.
Map büyük ama oynanacak yerleri küçük. Oynandığı yerler küçük.
Bak e, kaçtan kaça kesmeliler bence biliyor musun? on yediden R'ye kadar.
Oyun tıkandı yalnız ha. Ben seviyorum bu haritayı ya. Bizim çocukların çoğu sevmiyor da.
Burası güzel ya.
Ben seviyorum Scorpio'yu.
Yine adaya denilecek. iki yüz elli, iki yüz, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş.
Adaya deniyor.
Bakıyorum.
Ama adaya değil, sola doğru gidiyor.
Sola döndü.
Gördüm. Çok uzak denemiyorum. Dönü geri döndü lan. Deneyeyim mi? Abi çok beyaz
Bence yok. Bayağı uzak.
Fena.
ya. Çok beyaz ya.
Çok beyaz.
Şimdi atacağım.
Yaklaşıyor yaklaşıyor.
Yaşıyor.
Öldü.
Patladı.
Eline sağlık.
G G.
Tabii ki.
Another one bites the dust.
Ana değermez.
Esa. Bizim suda duran B T R niye duruyor orada? Doğru söyleyin. TheMadTurk Toğ'da mı lan diyor.
Ha deme lan işte.
Ya oğlum deme ya.
Helikopter
Deme işte ya.
Ya oynayacaklar üstümüze.
iki yüz elli beş.
Burada haram edecekler burayı.
Oğlum deme, gelecekler şimdi. Oğlum niye diyor? Helikopter kaç?
Deme deme.
Patladı abi, kendi kendine patladı.
Şaka real mi? Bir araç daha geldi. Bizim Tiger.
Harbiden bug'da kaldım. Respawn geliyorum.
Ne oldu?
Z, Z'ye bas. Z'ye bas.
Ha.
Radyomuz kazılıyor.
Ne?
Ciddi misin?
Peki.
Abi kim o işsiz ya?
Evin içinde ya.
Atıyorum el bombası.
At.
Attım.
Öldü mü?
Vallahi yedim keşke.
Öldü.
Öldü.
Harbi işsiz bir şey ya. Bir de şey ya. Ne derler?
Kremen.
Hemen.
Crewman gelmiş. <laughs> Ruh hastası çocuk. Kim lan bu? Kesin bizdendir bu ha. Al onu götür bir yere git göm. Ben geri kazıyorum. Oğlum buraya nasıl geldi lan bu? Neyle geldi lan buraya?
Hiçbir fikrim yok. İşsiz.
Ne getirdi ki? <clears throat> Kardeşim nekrofili misin ya? <laughs> Harbiden ben TOW oynadığım zaman karşı taraf rage'leniyor ya.
O bir daha gelecek mu muhtemelen.
En son senle burada oynadığımızda abi adam admine şikayet etmişti.
Tabii tabii ki.
Adamın saygısı yok diye.
Evet, a- evet yabancı adamdı değil mi? Aynen.
Hı hı.
Heli var. iki yüz otuz iki. Attım. Bize doğru geliyor.
Geliyor salak.
Gördüm.
Biraz zor. Altından geçti. Bekle. Güzel kullandı.
Kendiliğinden düşecek bence.
<clears throat> Çocuk Yunus balığı gibi ha.
Abi gördüm.
Bize geliyor.
Kar- Karşıya geçiyor.
İkisi de aynı anda. Öldü o ya.
Patladı.
Gördünüz.
Diğerini görmedim. Bir ah diğerini gördüm, tamam.
İkisi de aynı anda tam karşında helikopter var dedi abi.
Kaçıyor. Ha bu bizimki. Başka yok mu düşman?
Abi bizim bu ya.
Tamam başka yok. Ben iki bine attım oğlum. iki bin üstüne de attım. Ama sabit olması lazım ha.
A- aşağıdan bir yerden
Geliyor geliyor.
Aa aş altımızda ya.
sıkıyor.
Altımızda.
Vurdu herif.
Gördüm markımda Charlie.
Altımızda.
Gidip s*** gelsenize şunu.
Hmm.
Öldü. Öldü.
Helal. Kaldır Yağız'ı.
Laf teklife kaldım. Tırtı kapamış.
Dur abi ben de yardım edeyim.
Ben de niye sıcak diyorum.
Dur.
Kerem ne yapıyorsun lan? Niye geldin?
Tamam. İyiyim abi.
<laughs> Çocuk beni çok seviyor ya.
Adam işaretlenmiş de o yüzden geldim. Vurmak için.
Eyvallah kral, destek muhafız.
Yine geldi abi.
Aha. Aha geldi yine.
Gene aynı Charlie.
Gördüm.
Hmm.
Kerem, Kerem vursana şunları. Vur lan. Git atla üstüne.
Öldü galiba abi, öldü galiba.
Koş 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 koş.
Helal lan sana. Helal lan sana. Aha arkan geldi. Arkan arkan. Baskın. Baskın yedik ananı.
Rally git.
Rally düştü.
Oğlum bütün ordu buraya geldi. Her hepsi geldi buraya.
Vurdum vurdum.
Ya cenabet gibi uyuma ama ben
Lan belliydi zaten ya.
Bir tane daha var.
gelince adam geliyor ya.
La oğlum uyumayın lan.
Seni
Oğlum bak. Madem uğraşmak istemiyorsun bu adamlarla, o göz markının olduğu yerde rallileri var büyük ihtimalle. Oraya gidin, basın, alın orayı, gelin. Bu şekilde kurtulursun yani.
Ya hayır ya, görüyor ya.
Tamam, tamam siz tova oturun abi, ben aşağı ineyim bakacağım.
Gelir misiniz?
Ben indim aşağı, adam bulamıyorum.
O muhtemelen yukarı çıktı abi senince. Aynen bizim tavda şu an.
Oğlum benim tovumu kimse çıkamaz abi.
Radyoyu da kazıyorlar.
Bak atıyor bak.
Ha, attı bir tane. O vurdu da bir şeyi.
Öldü biri. Tov öldü. Ben diyorum size, siz bir ekip ayarlayın. Gidin şeyi yapın. Bu binaya bakın, oradan bir yerden geliyorlar. Aa oğlum Central düşüyor, Central düşüyor. Döndü oyun. Döndü oyun.
Döndü oyun bize döndü.
Eko'yu vuruyorlar.
Ulan Kerem helal olsun lan sana. Helal lan. Kralsın. Alemde kralsın lan.
Eyvallah abi.
Beni bırakın siz devam edin.
Bizi, bizi koru bak, bizi koru. Eagle sen niye buradasın lan?
Bekle abi, arkadaş kaldırıyor. Selamünaleyküm.
Bir rally ayarlayalım.
Rally var bende.
Aleykümselam.
Eko bizde gelsene. Aşağıda düşman rahatsız bir şey var, onu basacağız.
Hemen abi hemen.
Yardım et bak. T M T'ye yardım et. T M T sizin dostunuzdur, arka, arkadaşınızdır.
Ederim abi T M T'sin.
Kral. Aa heli geliyor lan.
Doğru söylüyorsun abi. Hemen gidiyorum abi.
Hele
Heli geliyor. Gördüm. <clears throat> Biraz izi bekliyorum.
T M T ailedir abi.
İndiriyor.
İn ya.
Patlayacak birazdan.
yazık.
A adam geldi abi.
Aa, mermi geliyor lan.
Yakında var bir tane.
Öldüm. Charlie'de.
Piyade mermisi geliyor.
Helal abi.
Helikopter patladı.
Atladım aşağı.
Charlie'ye de Charlie'ye bakıyorum.
Burayı koruyun abi.
Eko bizle gel Eko. Eko.
E, Eko sen T M T'leri ta takip et, takip.
Asisinin orada bir yerde galiba.
Çocuk güzel vuruyor. Eagle koru lan beni. The man in the high castle. Yo, you gotta cover me bro. Yo bro.
I got you bro.
Thanks cuz.
Tamam tamam.
Makas.
O Eagle Türk değil mi?
Türk Türk. İngilizce konuşuyor sürekli.
Hop.
Getto İngilizce konuşuyor çocuk.
Yanımızda.
Oraları bir aramanız lazım hub ve şey için.
Birini vurdum.
Oğlum şu atanı bulsana. Bak biri atıyor bana.
Vurdum ben, vurdum ben, vurdum birini.
Bak biri atıyor bak. Bak vuruyor beni. La korusana lan. Ne korumuyorsun ki oğlum? Sık lan sık, bir şey yap.
Check for muzzle flashes. Yönünü de söyle, biz de atak.
iki yüz elli beşte binanın üstünde bir şey var ama.
Bakıyorum. Oğlum öleceğim ben bu. Beni tova tutmuyorlar ya. Yaz bandaj versen ama bandajım yok.
Yakın.
Uzak uzak. Ha dur şurada şey var.
Abi Swingen gidiyor.
Tamam, tamam. Ha?
Ne?
Kep'e bak. Kep nerede gidiyor? Hangi kep gidiyor?
Abo.
Ya sıçtık.
Gördüm oğlum, görmüyor musun? Şey işte iki yüz kırk beş duvar kenarı. Duvar kenarı iki yüz kırk beşe bak Ayaz.
Aa gördüm. Ee, Tugay, şurayı mesafe
Tebrikler.
Gördüm.
atsana.
Attım mesafe.
Gördüm gördüm.
Helal olsun, yarım saat oldu.
Hayır.
Sağa doğru kaçıyorlar.
Bayağı
Buldum ya.
Heh.
Vuruş abi.
İki tanesi. O eve bakın, o evde çok adam var. Bana verirseniz bravo.
Orada hub var bence.
Heh orası.
Bak smoke görüyor musun?
Aa.
Smoke atsana bir de smoke.
İçeride hub var sanırım.
Smoke.
Hub, hub gibi bir şey var.
O ev var bir tane bak, o Bravo'daki, onu şey yapın.
Gördüm onu.
Ya nasıl görüyorsun be?
Sürünüyor adam. Evin orada.
Orada hub'ları var ha. Hub'ları var orada.
Evet abi hub'ları var. Buldum ben.
Ben full spamlayacağım oraya, hub var orada. Oraya basabilirsiniz ha. Bana bir medik lazım aslında, canım az.
Ee, medik alıyorum abi.
Başka var mı bakıyorum. Kesildi biraz ateşler.
Kanka görme-
Yakınlaşmış size.
Eagle'ı vurdular.
Yakın var sanırım ha. Yakın olabilir, yakın yakın.
O altımızda.
Solumuzda.
Evet geldiler geldiler.
Geldim ben de.
Give up'lıyorum. Sal topu.
Aa dur abi, M M iki geliyor. Vurayım mı?
Tamam vur vur.
Vurdum.
Çık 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 çık.
Vurdu.
Çık çık çık. İkinci yatacağım, çık. Çık
Tamam abi.
Vurdum.
lan çık lan.
Vurdum vurdum vurdum. Vurdum.
Rakam söylemen lazım, rakam.
Şeyde. Bak smokladı iki yüz elli sekiz.
Allahu Ekber.
Bakıyorum.
Yok bu makinem de bakmıyor.
Beni vuruyorlar.
Sana bandaj basıyorum.
Tamam.
Açısı etmiyor makinem.
Abi smoke'tan göremiyorum. Onu bıraktım. Piyade yatacağım.
Ay aman. Oh.
Pardon.
Asit.
İşlendim.
Asit.
O, oğlum çok yakışıyorlar lan.
Birinizi yanıma istiyorum. Birinizi yanıma istiyorum.
Oğlum bütün ordu bize geliyor.
Acil.
<laughs> Bana bir acil bandaj bas.
Bunu kazın. Beyler kazabilir misiniz? Kazabilir misiniz?
Geldim. Bir mortar mı?
Bak sürünüyor bak.
Görüyorum, vuracağım.
iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli sürünüyor.
iki bin iki yüz mermi kaldı, iki bin sekiz yüz.
Nereye atladın?
Bize ikmal de lazım.
İkmal lazım.
Helikopter çağırsanıza.
Helikopterler, helikopter ikmal lazım bize. Bize ikmal lazım.
O iki yüz kırk beş, iki yüz kırk beş Simon orada bak, Simon orada. beş kişi var lan orada.
Gördüm de. Gördüm de. Vuramam. Vuramam. Bu adamın
Patladılar.
Atladım.
sesi neden böyle testosteron dolu ya?
Atladım üstlerine. Evet.
Abi iki yüz kırk beş ağacın orada.
Anlaşıldı. Ah, şey getirmiş, R V S getirmiş. Attım R V S'e. Patladı. Bir daha atıyorum. Son mermi bin dokuz yüz.
Ha.
Kaçma kaçma ananı kaçma. Heh, hadi siktirin.
Helal abi. Güzel.
Tamam bekliyoruz. Sadece amma lazım.
Oradaki o piyadeler bizden mi?
Değil la değil.
Değil mi?
Bazıları yakında.
Oğlum o evin orada iç duvarlarda hep düşman piyadesi var.
Ha, ben dış duvardakini sordum da.
Son sekiz yüz acil ikmal lazım abi.
Havan. Acil ikmal. Sadece mermi.
Ben git gel yapayım mı?
La T K Ömer'i vur.
Şu M G'lerden bir tanesini daha böyle atsak olmuyor mu?
Helal olsun.
Dağıtırız aşağı.
Abi yok, M G inmiyor ya.
Yok abi o kadar inme.
M G aşağı inmiyor ya.
Havan attım.
Ben gidiyorum, siz oturun ya. Ben dalacağım bütünlere.
Ben oturacağım.
Ben de geleyim abi. Ben de geleyim.
Gel.
Oturacağım.
Gel. İkmal gelene kadar takılayım. An Aa gelmiş gelmiş. Helal lan.
Eko iyi vuruyor ya.
Burada.
Ben bu Eko'yu alacağım gibi takıma zaten. Çok atıcı çocuk. Gel la gel. Yaşı ufak ama iş yapıyor kral.
Abi solda, abi solda.
Şişelediler beni.
Ah be, göremedim.
Arkamızdan bir yerden vurmuşlar.
Helal la helal. Ulan bütün ordu topa geldiniz lan. Ayıp be.
Elinize sağlık.
Aha otuz kilo var tovda.
Allah ne yapsana.
Sağlık beyler.
Zor.
Herhalde erkekleri ne yapıyor ya?
Zor. Tova bak tova. Kral.
Wow.